Yanında arka çizgiye baktığımızda Rosberg ve Massa ve işte başlıyoruz. Aylardır beklediğimiz an geldi. Vettel iyi kalktı. Webber bir kez daha startta geride kaldı. Felipe Massa ikinciyle alacak gibi gözüküyor. Rosberg'le yan yana geldi. Ferrari'de Massa ikinci. Rosberg üçüncü. Alonso dördüncü sırada. Raikkonen beşinci. Mark Webber.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly
Kimi Raikkonen Lewis Hamilton'ı geçti. Kimi Raikkonen Lewis Hamilton'ı geçti sevgili izleyiciler. Tekrar izleyelim. İşte dışarıdan geliyor Raikkonen Lotus'la. Hamilton iki turdur direniyordu Raikkonen'e ama bakalım Vettel'in önünde dönebilecek mi? Vettel şimdi start düzlüğünde Maldonado ile beraber işte Felipe Massa Red Bull'da Williams'ın çok az arkasında dönüyor geri. Ekipleri hatasız tamamladılar çalışmayı. Vettel start düzlüğünde Massa'nın arkasında Alonso dönüyor. Raikkonen Maldonado'nun gerisinde kalıyor. Maldonado ilk virajın dışına taş sert lastikle devam ediyor. Sergio Perez'le Red Bull'un mücadelesi var. Sebastian Vettel. Perez'le işte start düzlüğü. Perez kaçıyor. Massa hava koridorunda. D R S açık. Her iki pilot da birden ve
Fact that they were easy on their tyres meant that Kimi was able to run a two-stop strategy. He currently led, but there was still another round of stops to go. Lewis had the opposite problem. He switched from two stops to three and found his second place under pressure from Alonso. Driving like that wouldn't help his tyre predicament. Lap thirty-four, Raikkonen made his second stop.
Okay, Kimi, watch the white line. You will be with cars as you leave the pits. Close to Massa.
Kimi rejoined fifth behind Sutil and Massa, but with the others needing to pit, things were slotting into place. Ferrari had made a huge leap forward in terms of their car, and Alonso was now leading the race. With his third stop looming, he pushed to stay ahead of Vettel and chase Raikkonen. Lap forty-three, and only race leader Sutil was now left to stop out of the top ten. The Force Indias had turned a two-stop strategy to their advantage, but Adrian's older tyres were no match for Kimi.
The predicted Red Bull domination didn't emerge. Vettel had the pace in qualifying, but he couldn't match Raikkonen's race pace just a few hours later when it mattered most. Victory is the best way to kick off the season. From seventh, Kimi Raikkonen had turned things around and took maximum points.
Okay, Kimi, absolutely fantastic job. Well done, mate. Absolutely superb, Kimi. Brilliant. Well done, mate.
Telling me not to lay it down, and I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I want to every promise I've been praying.
Alonso ve Hamilton'la beraber işte sezonun ikinci startı veriliyor. Sebastian Vettel geriye atıldı. Massa yerini koruyacak gibi Alonso'yu kapatmaya çalışıyor. Alonso içeriden yer buldu. Hamilton dördüncü. Webber beşinci sırada geliyor. Rosberg, Button. Alonso dışarıdan Vettel'in yanına gelmeye başladı. İkinciliği aldı şu anda Alonso. Massa üçüncü. İki Webber içeriden dördüncü. Kuruyana kadar pistte kalmaya mı çalışacak? İşte savaş Webber ve Alonso, Red Bull Ferrari savaşı. Dışarıda Red Bull ve büyük bir temas var. Temasın ardından Alonso kontrolsüz şekilde dışarıya taşıyor. Ferrari yarışıcı kalmak üzere. Fernando Alonso dışarıya taştı. Webber'le ikinci viraj için çizgi yakalama çabasında Alonso. İşte bu ufak temas. Alonso ile Vettel arasındaki bu ufak temas Alonso'nun kanadını kırıyor sevgili seyirciler. Webber farkı ve pit stop geliyor. İlk pit stop yarışın liderinden geliyor. Sebastian Vettel. Webber de pit alanında önde. Hem Webber hem de Lewis Hamilton yanlış pite geldi sevgili izleyiciler. Hamilton yanlış pite geldi. Çok ilginç bir an gerçekten de. Alonso'nun iki yüzüncü Grand Prix'siydi bu. Raikkonen şimdi atağa kalkıyor. Sergio Perez'in yanına geldi. Bu kez daha önceden yakaladı Perez'i. D R S avantajıyla beraber Raikkonen McLaren'i geçiyor.
The shadow rises, I walk through the valley, but I won't.
Hamilton'la Webber'in durumu. Rosberg de pit alanı.
Bakalım nerede çıkacaklar. Trafiğe takılıyor Hamilton. İşte Webber geldi. Hamilton ve Rosberg. Arada da iki tane tur yiyecek pilot. Pit çıkışına nerede olacak Sebastian Vettel? Mark Webber geliyor. Vettel daha çıkmadan geçiyor. Bu arada Lewis Hamilton da geçti. Hamilton da Vettel'i geçiyor. Rosberg'le birlikte neredeyse yan yana geri dönüyor. İşte Sebastian Vettel D R S alanında Lewis Hamilton'a hata yapıyor. Red Bull ve yeniden ilk iki sıraya yükseliyor R B dokuzlar. on üç turluk bölümler. İşte Red Bull'dan Webber. Sebastian Vettel dışarıdan geliyor. Webber şu anda liderliğini koruma mücadelesinde ve çok az bir farkla çizgi avantajını yakaladı Mark Webber. Vettel dışarıdan sıkıştırıyor. Galibiyet için çekişen iki takım arkadaşının mücadelesi. İşte yine on iki on üç kilometre kadar hızlandı. Arkada Mercedes'lerin savaşı var. Nico Rosberg ve Lewis Hamilton'ın mücadelesi var. Hamilton şu anda üçüncü sırada. Üçüncüye yükseldi. Bir kez daha Vettel dışarıdan geliyor. Webber yine içeriye aldı. Dışarıyı bıraktı takım arkadaşına. Müthiş anlar gerçekten de. Vettel dışarıda kalmayı başardı ve geçiyor. Sebastian Vettel yarışın yeni lideri. Ross Brawn ve Sebastian Vettel geliyor ve iki bin on üçteki ilk zaferini kazanıyor Red Bull'la. Son
Telling me not to lay it down, and I feel the spirit guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise.
çıkışına kadar mücadele sürecek. İşte beş kırmızı ışık, sezonun üçüncü yarışına başlıyoruz Smart Spor ekranlarında. Hamilton kalkışta sağa doğru yanaştı ve Raikkonen önünü kapadı. Alonso iyi kalktı. Massa üçüncü sırada. Raikkonen yavaş kaldı sevgili izleyiciler. Rosberg beşinci sırada görüyoruz. Grosjean, şu anda Ricciardo var. altıncı sırada Raikkonen startı kaybeden ismi oldu. Mercedes'in arkasında iki Ferrari var. Hamilton, Alonso, Massa, Raikkonen, Rosberg'i görüyoruz. Daniel Ricciardo ile Grosjean yan yana. Vettel ve Button'ın mücadelesi. Ferrari Mercedes sıkıştırmaya başladı. Start düzlüğü ve D R S ile beraber Alonso bir kez daha şansını deneyecek. Hamilton içeriği kapattı. Fernando Alonso Ferrari ile liderliği aldı. Şimdi Massa boşluğa doğru dalıyor Hamilton'a. Güzel bir atak geliyor ve bir anda Ferrari ilk iki sırayı alıyor. Rosberg'i de geçti. Harika götürüyor yarışı. Şu anda Vettel'le Rosberg'i yan yana görüyoruz. Uzun düzlüğün sonu. Yaklaşık üç yüz yirmiden yetmişe kadar iniyor pilotlar. İç çizgi avantajı Sebastian Vettel'de. Perez'le beraber arka kanadı kırık şekilde ilerleyen Force India'da Sutili. Tekrar izleyelim neler olduğunu. Vettel'le Rosberg'in mücadelesi. Button geliyor. Arkadan Esteban Gutierrez adeta biçiyor Force India'yı. Red Bull'dan çabuk bir pit stop.
Ve pit alanında Sauber'de problem var. Vettel Sauber'den kurtuluyor böylece. Di Resta da pite geldi. Arkaya geliyor. Mark Webber için bütün Mark Webber. Mark Webber'le Toro Rosso'nun teması var sevgili seyirciler. Dönmeye başladığı anda Vergne hala önde. Atak beklemiyordu Webber'den. Vettel'in önüne kadar yükselmişti ama şu anda
Uh, right rear's broken, mate. Right rear's broken.
Okay, Mark, come back slowly, please. Come back slowly.
Webber'le Vergne'in olayı inceleme altında, çarpışmaya da... Evet, Webber'in lastiği gördüğünüz gibi alıp başını gidiyor. Bu lastik tabii Vettel'e çarpsa ne olurdu? Tekrar izleyelim. Gerçekten de Perez Raikkonen'in yanına geldiğini hiç görmemiş. Tecrübeyle Raikkonen yarış dışı kalabileceği bu olayı savuşturuyor. Hem piste çıktığı sert hamurla Button çok iyi götürdü yarış şu ana kadar. Alonso'dan bir atak daha geliyor. Ve Alonso lider. Button'ın artık lastikleri de tabii bitmeye doğru ilerliyor. Arkada da Hamilton ve Raikkonen D R S'de trafik var. Alonso kazanıyor. Fernando Alonso kazanıyor. Raikkonen'den ve Vettel'den sonra galibiyet. Alonso da üçüncü yarışta. Raikkonen ikinci olacak. Son viraj müthiş bir blokaj geldi. Vettel yakaladı Mercedes'i ama turlar yetmedi. Hamilton podyumda, Vettel ardında yarışı bitiriyor.
Praying for a light. I hold on to every garment. Won't surrender, not tonight. Won't surrender, not tonight.
Ve Ferrari'ler Alonso ve Massa ile sezonun dört Vettel'e yine dışarıyı bıraktı. Ve yerini koruyor böylece. Geçen sene hatta Rosberg'in bu sert savunmasından sonra F I A bir yorum yapmıştı. Rosberg'de bu kez D R S yok. Alonso geliyor. D R S'yi açtı. İçeriye girdi. Yine yirmi kilometre yakın çok büyük bir sürat farkıyla ikinciliği alıyor. Vettel bu arada bir kırk bir dört yüz on yedi ile en Rosberg, Massa, Webber, Button, Perez ve iki Lotus ilk onu tamamlıyor. Sert lastiğe geçiş yapıyor. Daha uzun süre yarışta kullanılması beklenen lastik bu.
Alonso Bianchi'yi geçiyor on altıncı sıra için. Böylece Di Resta önde kalacak şu ana kadar. Lastik kullanım açısından da iyi bir performans sergiliyor. Force India'ya Di Resta. Massa geldi. Perez'le beraber beklenenden daha erken pit stop. Hamilton ve Maldonado da pite geldi. Ve geçti rakibine. Şimdi Rosberg bir kez daha içeriği kapattı. Sert savunmaya devam ediyor Mercedes pilotu yarışın başından bu yana. Ama lastikleri yine bitme noktasına geldi ve Grosjean da Rosberg'i geçiyor. Bir sektörde iki sıra kaybetti Nico Rosberg. Şimdinin tehlikeli ismi karşı karşıya. Grosjean bu sene problemlerden biraz daha uzak duruyor ama bu kez de performans düşük. Geçen sene hız anlamında çok iyiydi. Raikkonen'i sıralama turlarında zorluyordu. Ve dışarıdan geldi. İşte Grosjean Perez'i geçiyor. D R S'yi açtı Lotus'la. Grosjean, Di Resta'nın direnme şansı neredeyse hiç yok. Ve Lotus ikinci otomobili de podyuma çıkarıyor şu an itibariyle. İkinci zaferine ulaşıyor. Bahreyn'de üst üste ikinci yılda kazanan değişmiyor. Sebastian Vettel ve Red Bull. En hızlı turda Sebastian Vettel'de. Kazanıyor Vettel, yirmi beş puan onun. Kimi Raikkonen Lotus'la. Smart Spor'da pole pozisyonda Rosberg yanında takım arkadaşıyla beraber yarışa başlıyoruz. Vettel takım arkadaşı Alonso yan yana geliyorlar. Dördüncü viraja doğru geliyor. Hamilton geriye düşmeye başladı. Şu anda iki Mercedes arkadaki otomobilleri tutuyor diyebiliriz. Ve Hamilton'la beraber ortadaki kısa D R S'li bölümde kendisini tutan Hamilton'ı geçmeyi başarıyor. Rosberg yerini korudu Red Bull'un önünde. Raikkonen üçüncü sırada. Alonso ekranlara geliyor start düzlüğünde şu anda. Dışarıdan geliyor Fernando Alonso. Vettel'le beraber Alonso Vettel'in önünde. Massa, Button ve Raikkonen. Start düzlüğündeyiz. Mercedes önde, arkada Ferrari. Rosberg içeriye geçti. Alonso'ya dışarıyı bıraktı. Dışarıdan geldi Alonso ve Rosberg'e geçiyor. Alonso şu anda yarışın gizli lideri konumuna geldi. üç saniye geride erken pit stopla Webber de çok sıra kazanmış oldu. Red Bull yine bunu iyi bir şekilde uyguladı. Önünü açma taktiğini pilotunun erken pitle. İşte Rosberg, büyük baskı var. Red Bull açıkça daha hızlı Mercedes'ten. Ve Vettel D R S gerek kalmadan gelip Rosberg geçiyor. Güzel bir atak gerçekten. Massa, Raikkonen geldi ve o da Rosberg'i geçiyor. Tamamlandı.
Alonso şu anda Raikkonen'in gerisine düştü. Rosberg geçti. Massa'nın önünde dönecek. Dördüncü sıra önü açık vaziyette Alonso'nun. Şimdi iki nokta altı Rosberg son turu. Ve Fernando Alonso Rosberg'i geçiyor çok rahat şekilde gördüğünüz gibi. dört saniye Raikkonen Alonso farkı. Vettel Rosberg'i geçiyor bu arada dördüncü sıra için. Evet, şu anda ekrana gelen atak buydu. Geliyor Raikkonen de pit alanında Lotus'ta ikinci pit stop. Alonso ve Massa ilk iki sıra oldu böylece. Vettel geldi. Şimdi Raikkonen bir kez daha geliyor D R S ile ama çok geç oldu artık.
Uh, Sebastian, I'm afraid you need to do your race, so stay in line.
Ve Raikkonen geldi ve geçti. Çok geç geldi içeriye.
No promises, but I can try.
Çok güzel bir konuşma oldu. Massa pite geldi. Sol ön lastiğe dikkat dediler. Biraz daha fazlasına ihtiyacım var dedi Vettel. Peki bu tur zamanlarını tutabilir misin bu şekilde diye sordular. İşte Fernando Alonso yedi yıldır hayalini kurduğu galibiyeti almak için start düzlüğünde. Alonso Barcelona'da kazanıyor. Ferrari kazanıyor. Kendi evinde Alonso zafere ulaşıyor. Kimi Raikkonen Lotus'ta bir kez daha diğerlerinden bir pit stop daha az yapıp ikinci sırada finish görüyor. Yarışa ilk çizgiden başlayan Hamilton.